CoolbearYTB, yani benim kanalım. En az birinizin izlediği, hatta bazen videolarıma bakarak da çok sevdiğiniz bir Minecraft, Brawl Stars tarzı bir kanal. Yani eminim aranızda bir kısmınızın Minecraft'la, bir kısmınızın Brawl Stars'la, bir kısmınızın anı anlatma videolarıyla, bir kısmınızın yaptığım filmler ve bir kısmınızın da deli dehşet short yüklediği kanal. Bu kanal nasıl ortaya çıktı, günümüzde ne halde ve gelecek eskiden nasıl bir haldeydi? Bugün bütün bu sorulara cevap buluyoruz. O zaman hazırsanız ben CoolbearYTB ve videoya geçiyorum. CoolbearYTB ilk olarak on dokuz Şubat iki bin yirmi üç tarihinde CoolbearYTB adlı bu kanalı açtı. Belki aranızdan bazıları benim CoolbearYTB olarak değil de Hüseyin Alp olarak tanıyor. Ama şimdilik buna gelmeyeceğiz. CoolbearYTB kanalı açtıktan tam iki yıl öncesinde ilk videosunu atmıştı. Tabi o dönemlerde ben genellikle CapCut falan bilmediğim için eski tabletimde basit şekilde videolar çekip oynardım. Yani aslında o zamanlar videoları çok basit yapıyordum. İsterseniz bir eski sesimle şu anki sesimi dinleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cool.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars filmi çektim ve bugün o filme başlıyoruz. Yani fark ettiyseniz aradan neredeyse bir dört yıl geçmiş ve bu süre zarfında tabii sesim kalınlaşmıştı. Öncelikle ayrıca şu yaptığım içeriklerden de biraz bahsedeyim. Eskiden yani ben YouTube'a ilk başladığım zamanlarda basit Minecraft videoları yüklüyordum. Tabii benim için daha önce dediğim gibi o zamanlar efekt diye bir şeyin farkında bile değildim. Tabii belli başlı bir yıla kadar böyle. En son bir yıl önce atmış olduğum yüzümü gösterdiğim videoda yo, şu an o zamanlar kanalımın en çok sevilen videosu haline gelmişti. Daha sonrasında ileride hep başka başka videolar atmıştım. Mesela Facecam'i kullanarak Minecraft videosu çektiğim video altı yüz yetmiş üç izlenmişti. Yani en azından o zamanlar Facecam'in varlığını anladım. Hayır hayır Facecam'i bilmiyor değilim. Biliyordum ama nasıl açacağını bilmiyordum. Sonrasında da bu tarz Brawl Stars videoları çekmeye başladım. Ancak işte Surge Işık Yılı adlı videomdan sonra gelen Minecraft Godzilla mod videosu kanalımın en çok sevilen videosu haline gelmişti. Çünkü o video iki virgül yedi bin görüntülenmeyi geçti. Tamı tamına on yedi adet like almıştı. Yani o zaman şimdi size bu on yedi like çok az gibi gelebilir ama o zamanlar için çok büyük bir abone sayısı, like sayısıydı. Yani en azından benim için. Daha sonrasında şu görmüş olduğunuz yirmi yedi bin dokuz yüz beş kupa oldum adlı videoda ilk defa CapCut kullanmayı birazcık da olsa öğrenmiştim.
Fakat sonrasında V N Video Editor kullanmaya başlamıştım. Ondan sonra gelen, yani Max Kademe Search birinci bölüm videosundan sonra gelen Sprunki Mod videom ise o son, kanalımın sonradan sevilen en çok sevilen videosu haline gelmişti. Çünkü o video sekiz virgül yedi bin izlenmişti. Ancak tamı tamına kırk altı like almıştı ve o zaman kanalımın en çok sevilen videosu buydu. Peki bunun haricinde başka popüler var mı dersiniz? Var aslında, evet var. Şu gördüğünüz Minecraft Poppy Playtime mod videosu kanalımın en çok beğenilen videosu aslında. Çünkü kanalın aldığı like sayısına bakarsanız altmış iki tane like görüyorsunuz. Yani bu da belli başlı videolarımın çok fazla sevildiğini gösteriyor. Bu da aslında CoolbearYTB'nin önceden çok boktan içerik üretirken şimdi biraz daha iyi içerik ürettiğini gösteriyor. Bundan uzun zaman sonra Agalarla Komik Savaş Filmi adlı bir video yayınlamıştım. O zaman agalarımın da desteğiyle birlikte bu videoyu çekmiştim ve o video bence tahminimce en iyi içeriklerimden biri oldu. Bundan zaman sonra çektiğim Minecraft Poppy Playtime filmi fragmanı ve filmin kendisi inanılmaz seviyede beğenilmişti. Yani en azından bana göre. Ve bundan zamanlar zamanlar sonra attığım Brawl Stars Gerçeğe Dönüşüyor adlı film videosunda gerçekten yine kanalımın en çok sevilen videolarından biri oldu. Evet, like sayısı az gibi görünse de aslında pardon, like sayısı az değil de izlenmesi az gibi. Çünkü on bir adet like almış ve bu bence bana göre en iyi skorum diyebilirim. Ve ondan sonra yani tam altı gün önce attığım agalarla anı anlatma videosunda ise agalarımla başımıza gelen olayların olduğu videolar yüklemiştim.
Tamam kardeşim.
Yani anlayacağınız üzere CoolbearYTB uzun video konusunda da iyi ama kısa video konusunda da iyi videolarım vardı. Mesela inebildiğim kadar aşağı inebildiğim videolarımın bazılarına bakacak olursanız bazılarında beş yüz görseniz de kimisi on binlerce izlenme almıştı. Özellikle Skibidi Tuvalet gibi gözüken videolarımın büyük ölçüde beğenildiğini görüyorsunuz. Aralarında gerçekten fazlasıyla izlenenler de var. Fazlasıyla izlenemeyenler de var. Yani birçok shorts arasında ben shorts bölümünde de bayağı bir sevilmiştim. İsterseniz bazı shortslara bir bakalım.
Kedi arıyorum bak, tam iki saattir kedi arıyorum. Bak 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 çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun sen orada, çakal saklambaç oynuyor. Saattir kedi arıyorum bak, tam iki saattir kedi arıyorum. Bak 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 çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun sen orada, çakal saklambaç oynuyor. Kedi arıyorum bak, tam iki saattir kedi arıyorum. Bak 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 çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun sen orada, çakal saklambaç oynuyorsun.
Evet, yani belli başlı izlenen shortslar bunlardı. Şimdi ise kanalımın en popüler shortslarından bazılarına bakıyoruz. Hemen isterseniz birkaç tanesini göstereyim.
Tuvalet mi yoksa Creeper mı? Bence Skibidi tuvalet. Creeper sevmiyorum.
Geber. Ha ha ha. Skibidi. Oo, elmas severim. Çok zenginim. Evet. Zenginim. O hayır Creeper'lar, hayır. Hayır. Creeper patlayacak. Skibidi tuvalet. Buyur skibidi day day day.
Saattir kedi arıyorum bak, tam iki saattir kedi arıyorum. Bak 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 çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun sen orada çakal saklambaç oynuyorsun.
Tuvalet mi yoksa Creeper mı? Bence Skibidi tuvalet. Creeper sevmiyorum. Geber. Ha ha ha. Skibidi. Oo, elmas severim. Çok zenginim. Evet. Zenginim. O hayır Creeper'lar, hayır. Hayır. Creeper patlayacak. Skibidi tuvalet. Buyur skibidi day day day.
Saattir kedi arıyorum bak, tam iki saattir kedi arıyorum. Bak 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 çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun sen orada çakal saklambaç oynuyorsun.
Şimdi bana herhalde video bittikten sonra diyeceksiniz, lan bu videoların nesi bu kadar çok seviliyor diye, inanın bilmiş değilim. Ve şimdi geldik konunun, videonun en önemli sorusuna. CoolbearYTB geçmişte nasıldı ve şu anda nasıl? CoolbearYTB geçmişte çok hızlı bir şekilde abone kasabilen ve çok hızlı gelişen bir kanalken şu an çok az izlenen ve artık eskisi kadar tutmayan bir kanala dönüştü. Aslında her YouTuber böyle. Bir YouTuber'ı izlersiniz ve başlangıçta çok sevilirken sonrasında artık o YouTuber size sıkıcı gelir ve daha farklı YouTuber'lar arırsınız. Yani aslında bu konudan da şunu çıkarabilecek olursak, ben aslında eskiden çok popüler olmaya giden bir YouTuber'ken şimdi sadece diğer YouTuber'lar gibi aynı kaderi paylaşan sıradan ve aboneleri zar zor kasabilen bir YouTuber'ım. O kadar efektlendirme kullansam da, o kadar zorlu zorlu videolar çeksem de merak etmeyin, ben size yine de bu videolara yetiştireceğim. Benden bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler ve alttan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.